Karlsruhe'deki hayvanat bahçesine gidiyoruz. Buradaki hayvanat bahçesi bayağı büyük. 25-30 hektar civarında. Yani 250-300 dönüm civarında bir hayvanat bahçesi var. Şuradan biletleri alıp hayvanat bahçesine gireceğiz birazdan. Biletler 13 euroymuş. Biletlerimizi aldık. 13 euro artı 2 euro da hizmet bedeli varmış. 15 euroya denk geldi. İşte 30 euroya iki kişi aldık.
Hizmet bedeli de burada görünüyor.
Evet.
Bir, bir diye.
Evet. Şimdi flamingoların yanına doğru gideceğiz. Çok tatlı ya. Yavruları da var baksana. Burada da Kuba flamingoları var. Çok güzel hayvanlar, kırmızı kırmızı.
İlk defa bu kadar
Hayvanat bahçesindeki bu ağaçlı yol çok güzel. Fil bölümüne geldik. Saida, Jenny ve Indra. 3 tane fil var burada. Birisi 1973 doğumlu, birisi 1983, birisi de 1996 doğumlu. Burada besleniyorlar şu anda, ot yiyorlar. Diğeri de diğer tarafta.
Sol taraf.
Çok güzeller. Çok tatlısınız siz ya. Gölden gelmişler.
Hola. Hola, hola.
Bir görüntü vermedim be.
Verir.
Bir fok türü beyaz foklardan. Evet. <laughs> Çok tatlı ya, şuna bak.
Ayaklarına bak ayak.
Çok tatlısın sen ya. Değişik bir fok türü beyaz foklardan. Tavus kuşları.
Çok güzeller. Bu kadar yakından ilk defa görüyoruz.
Evet, çok güzel. Nazar boncuğu gibi boncuk var üzerlerinde sanki.
Evet.
Merhaba.
Besleniyor alttan.
Evet.
Çimenleri yiyor.
Çimenleri yiyor, evet.
Evet. Çok güzeller.
Çok güzel, çok tatlı.
Üç filden bir tanesi burada. Karga ismini söyle. Sarus kraniş olarak geçen kuş cinsi de.
Gel kız buraya. Cadı kaçma. Gel. Çantaya bakıyor.
Evet.
Ne var diye. Elini uzattı bak. <laughs> Elini uzatıyor.
Camdan bize dokunamayınca şimdi yukarıdan tellerin arasından elini uzattı.
Hadi. Gel böyle gel.
Çok tatlılar.
Gel bakalım buraya gel.
Ah, atamıyorum bunu.
Gel.
Geliyor da.
Baksana diğerleri de geldi. Burada değişik türde papağanlar var. Renkleri çok güzel. Turuncu, yeşil, sarı. Şempanzeler birbirlerinin bitlerini ayıklıyorlar. Kayak üzerinde uykuya geçmişler. Trompet kuşları var burada da. Güney Afrika'dan gelmişler. Burada da zebralar var. Afrika'dan gelmişler. Pembe karınlı, evet. Ters durdu şurada da. Burada da ufak bir Avustralya kangurusu var. Değişik bir kanguru cinsi.
Sinirlendi. Buradan birileri geliyor da. Geldi.
Hadi gelin bakalım. Sizi biraz besleyelim.
Lemurlar. Çok tatlılar, meraklılar.
Biraz önce beslemeleri yapıldı. Yemeklerini verildi. Yemeklerini yiyorlar şu anda. Evet. Güney Amerika papağanları var burada da. Çok güzel papağanlar. Bayağı da büyükler. Papağan beslemek de nasipmiş ya. Baksana.
Öbürü küstü. Öbürüne de vereyim biraz.
Al. Al koçum al. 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 Al.
Hayır, tam ağzını. Şuradan çek anlarız.
Bu arkadaş da Çin leoparıymış. Böyle volta atıyor buralarda.
Kas yapısı azalmış ama bak, gördün mü?
Evet, kas yapısı azalmış.
Çünkü koşmadığı için karnında yağlar.
Koşmadığı için. Hayvanlara yemek yapılan bölüm, yani hayvan mutfağı da burası.
Tartı var.
Tartı var, evet, tartıyla ölçülü bir şekilde veriliyor.
Ölçülü. Yemek kapları var.
Yemek kapları da var.
Bakımları çok güzel.
Bu teyzeciğim de yemek kaplarını yıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da ufak maymunlar var. Üstleri yeşil.
Çok güzeller.
Evet, su aygırı kardeş. Merhaba. Hayvanat bahçesinin egzotik bölümüne geçiyoruz. Evet. Merhaba kardeş, ne arıyorsun? Burada kaplumbağalar var. Değişik papağanlar var. Ve şu değişik ufak kuşlardan var. Evet, timsah kardeş geldik buraya. Timsah karşıladı bizi. Şu anda dinlenme safhasında herhalde. Değişik balıklar da var burada.
Maymun.
Merhaba amcaoğlu, nasılsın? İyi misin? Sakın telefonumu alma elimden he, ona göre. Amcaoğlu ne yapıyorsun be ya? İyi misin? Tembel hayvanımız aşağı iniyor. Az önce bakıcısı geldi. Ona bir işaret verdi, ses çıkarttı. İşte mamanı al gibisinden herhalde, bilmiyorum. O da hemen aşağı inmeye başladı. Aşağı inmesi de bir aşağı yukarı 10 dakikayı buldu. Bunlar da pirana balıkları.
Kırmızı piranalar.
Kırmızı piranalar.
Ana vatanları Avustralya, ha, Güney Amerika mı?
Güney Amerika. Evet. Güney Amerika.
Evet, Güney Amerika. 30 santimetre büyüklüğündeymişler.
Çocuk parkının merdivenlerini parkın doğal yapısına göre tasarlamışlar. Çok güzel merdivenler, bakın. Almanya'nın zaten birçok yerinde böyle çocuk parkları var doğal bir şekilde.